İstanbul Küçükçekmece'de bir bina çöktü. Enkaz altında kalanların olduğu bildirilirken olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İstanbul'un Küçükçekmece ilçesinde bulunan 4 katlı bir bina henüz belirlenemeyen bir sebeple çöktü. Binanın enkazında kalan vatandaşların olduğu belirtilirken olay yerine çok sayıda itfaiye, AFAD, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kurtarma ekipleri enkazın içine girmeye çalışırken polis ekiplerinin ise çevrede güvenlik önlemi aldığı iletildi. İstanbul Valiliği, konu hakkında yaptığı açıklamada, Küçükçekmece'de bulunan Kartaltepe Mahallesi'nde 3 katlı bir binanın çöktüğünü, olay yerine çok sayıda AFAD, arama kurtarma ve sağlık ekibinin sevk edildiğini kaydetti. Açıklamada, 2 Haziran Pazar günü saat 8.40 sıralarında Belediye Caddesi ile Geçit Sokağın kesişim noktasında bulunan 3 katlı bina çökmüştür. Olay yerine çok sayıda AFAD, arama kurtarma ve sağlık ekibi sevk edilmiştir, ifadelerine yer verildi. Kurtarma çalışmaları sırasında 7 kişinin yaralı olarak enkazdan kurtarıldığı belirtilirken bir kişinin halen enkaz altında olduğu kaydedildi. Yaralı olarak kurtarılan 7 kişiden ikisinin durumunun ağır olduğu, 5'inin ise hayati tehlikesinin bulunmadığı ifade edildi. İstanbul İtfaiye Daire Başkanı, enkaz altında bir kişinin cansız bedenine ulaşıldığını açıkladı. Enkazda kalan son kişinin de kurtarılmasıyla, binanın çökmesi sonucunda bir kişi yaşamını yitirirken 8 kişi yaralandı. Bir kişi kendi imkanlarıyla çıktı. Bina çöktükten sonra, bir kişinin kendi imkanlarıyla enkazdan çıktığı ve ekiplere içeride kalanlarla ilgili bilgi verdiği belirtildi. Enkazdan toplam 7 kişi yaralı olarak çıkarılırken, ekiplerin kurtarma çalışması sürüyor. Yaralılardan 5'i hastaneye sevk edilirken 2 kişiye sağlık ekipleri müdahale etti. İstanbul Valisi Davut Gül, olay yerine gelerek incelemelerde bulundu, ekiplerden bilgi aldı. YATAKLA dolabın arasına girmenin önemini gördüm. Enkazdan çıkarılan Korkut Yılmaz, 7-8 kişiydik. Bina sabah erken saatlerde çöktü. Hafif bir sarsıntı duyduk. Sonra çöktü. Ben yatakla dolabın arkasına atmıştım kendimi, sonra geri geri çıktım. Köpeğim vardı. O içeride kaldı. Üst kattaki insanlardan da bazıları çıktı. Bazıları enkazda kaldı, 4 katlı binaydı. Bir risk taşımıyordu. Alt kat dükkan, onun üzerinde ofisim vardı. Bir üst katta da evim vardı. 10 dakika sonra hemen polis ekipleri ve ambulanslar geldi. Ellerim ve bacaklarımda yaralar var. Komşular kıyafet verdiler, giydim. Ara kattaydım. Yatakla dolabın arasına girmenin önemini gördüm, açıklamasında bulundu. Ekrem İmamoğlu'ndan açıklama. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, konu hakkında gerçekleştirdiği sosyal medya paylaşımında, Küçükçekmece Kartaltepe Mahallesi'nde meydana gelen bina çökmesine itfaiye ekiplerimizin müdahalesi devam ediyor. Şu ana kadar 4 vatandaşımız sağ olarak kurtarıldı. Çökme sebebiyle ilgili inceleme kurtarma faaliyetleri sonrası detaylı şekilde yapılacak. Geçmiş olsun, ifadelerini kullandı. Soruşturma başlatıldı. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından konuya ilişkin soruşturma başlatıldığı bildirildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, olay yerine 15 ambulans ve 5 UMKE timi görevlendirildiğini açıkladı. Basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Vali Davut Gül, Küçükçekmece'de saat 8.40 sıralarında zemin artı 3 katlı bir binanın kendiliğinden çöktüğünü belirterek, binanın zemininde iş yeri olduğunu, üstündeki katında büro olarak kullanıldığını söyledi. Gül, üstteki iki katta ise ailelerin yaşadığını aktararak, ilk etapta AFAD IN koordinesinde itfaiye ve diğer akredite kuruluşlar olay yerine geldiler. UMKE ve benzeri itfaiye, belediye, sağlık, emniyetimiz, gelmesi gereken bütün kurumlar geldiler, 7 kişi yaralı olarak çıkartıldı. Şu anda kurtarma çalışmaları devam ediyor. İlk bilgilere göre 2 kişinin daha göçük altında olduğu söyleniliyor.